Peki ya bu üç nesne? Kutsal kılıç, kan kristali ve gölge taşı. Bunlar tam olarak ne?
Üç kutsal nesne Drakula'yı mühürlemek için gereken en eski araçlar. Her birinin kendi hikayesi var. İlk olarak kutsal kılıç. Bu kılıç Drakula'nın ilk savaşında insanları koruyan en güçlü savaşçı tarafından dövüldü. Onun kanıyla kutsandı. Kılıcı yalnızca gerçek soyun taşıyıcısı kullanabilir. Yani sen.
Kan kristali Drakula'nın kanını mühürlemek için kullanılan eski bir ritüelin parçasıydı. Bu kristal sayesinde Drakula'nın odasına kimsenin kılına zarar gelmeden girebileceğiz.
Peki ya gölge taşı?
Gölge taşı Drakula'nın gölgesini ebedi karanlığa mühürlemek için kullanılır. Bu taş ona ulaşmak isteyen herkesin üzerine ölüm gölgesi gibi çöker.
Peki bu nesnelerle Drakula'yı tekrar mühürleyebileceğimizden emin misiniz? Ya başarısız olursak?
Kutsal nesneleri bulursak başarısızlık ihtimali yok. Tek sorun onları bulabilmek. Bu kitap bize pusula olacak.
Başarısızlık bir seçenek değil. Drakula'nın dönüşü sadece bizim değil, herkesin sonu olur.